Bolu ili Dörtdivan ilçesi metro dinlenme tesislerinde
Jandarma ekiplerinin Irak'tan İstanbul'a giden yolcu otobüsüne yaptıkları operasyonda oyuncağın içine sakladığı 60 adet uyuşturucu hapla yakalanan bir kişi gözaltına alındı.
Narkotik köpeğinin tepki vermesi sonucu söz konusu bagaj içerisindeki bu poşet içerisinde bulunan peluş oyuncak çıkartıldı.
Edinilen bilgiye göre İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Irak'tan İstanbul'a seyir halinde olan bir yolcu otobüsünde uyuşturucu madde taşındığı ihbarı üzerine çalışma başlattı. İl sınırlarına girdiği tespit edilen yolcu otobüsü Dört Divan mevkiinde kurulan uygulama noktasında durduruldu.
Peluş oyuncağın içerisinde gizlenmiş vaziyette. Muhtemelen
Narkotik köpeğiyle yolcular ve aracın bagajında arama yapan jandarma ekipleri köpeğin tepki verdiği hediye poşetini inceledi. Poşetin içinden çıkan oyuncağın içinde sert bir cisim olduğunu fark eden ekipler oyuncağın içini açtıklarında 60 adet uyuşturucu hap olduğunu gördü. Uyuşturucu hapların sahibi olduğu belirlenen şahıs ekipler tarafından gözaltına alındı.
Yapılan yol uygulamasında Irak'tan İstanbul'a gitmekte olan bir otobüste bir yolcunun bagajına narkotik köpeğinin tepki vermesi sonucu bu gördüğümüz haplar ele geçirildi.